Evet sevgili arkadaşlar, WordPress derslerimizin 5. bölümüyle ve son bölümüyle karşınızdayım. 6 bölüm yapacaktık aslında ama 5 bölüm yeterli diye düşündük. Zaten anlatacağım her şeyi hemen hemen anlattım sayılır. Şimdi bu bölümde nelerden bahsedeceğim? Hemen onlardan bahsedeyim. WordPress'i artık öğrendik. Bundan sonra nasıl para kazanılabilir? Ve bundan sonra hangi dilleri öğrenmeliyiz, ne yapmalıyız? Bunlardan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle WordPress öğrendikten sonra nasıl para kazanabilirsiniz? Öncelikle freelancer diye bir şey var. Bionluk gibi web siteleri var. Bionluk.com veya işte bu tarz web siteleri sizi freelancerlık çalışma yöntemiyle çalışıyorsunuz. Şu şekilde oluyor. Ben diyorum mesela bir WordPress sitesi yapacağım. Bunu orada mesela belirtiyorsunuz. İşte 1000 liraya belirtiyorsunuz. Bunun vergisi var. Bionluk'un aldığı pay var. Bunlardan dışında siz oradan para kazanıyorsunuz. Bu şekilde yürütebiliyorsunuz. WordPress'in dışında tema satabilirsiniz. CodeCanyon ve ThemeForest gibi yerler var. Büyük yerler. Envato'nun hizmetinde. Yaptığınız tema ve eklentileri Türkiye'de r10.net'te her yerde satışta kullanabilirsiniz. WordPress'le ilgili temalar, uygulama, eklentiler bu şekilde satabilirsiniz ücretli olarak. Bu şekilde WordPress'ten para kazanabilirsiniz. Bir diğer konumuz ise WordPress'ten sonra ne öğrenebiliriz? Eğer WordPress'ten web yazılımından daha fazla para kazanmak istiyorsanız HTML, CSS, Bootstrap, JavaScript'i kesin. Bunlarla tema veya eklenti kodlayabilirsiniz ve bu sizi WordPress'te daha geniş kapsamlı, açık, kapısı açık yerlerde bir sürü iş olanakları sağlayacaktır. Dediğim gibi CodeCanyon ve ThemeForest'ta satış yapabilirsiniz. Tema veya eklenti satmak için veya kendi temalarınızı ve kendi eklentinizi de yapıp bunu WordPress paketi haline getirirseniz daha büyük maliyetli şeylerle satabilirsiniz. Bunun dışında mobil uygulamaya da yönelebilirsiniz WordPress'te. İşte yaptığınız sitelerin mobil uygulamalarını çıkartabilirsiniz. İşte Android için Kotlin, iOS için Swift veya beraber yapmak istiyorsanız aynı anda Flutter öğrenebilirsiniz. Bu şekilde fiyatınızı katlayabilirsiniz veya aynı şekilde dediğim gibi bu da bir açık kapı. Buradan da gelir elde edebilirsiniz. Bu şekilde. Peki bunları nereden öğrenebilirsiniz? Ya, tabii Udemy ücretli kurslar var veya BTK Akademi var. Benim en çok önerdiğim W3 Schools. Bu da güzel bir yerdir. Buradan da bu dilleri öğrenebilirsiniz. Ya Kotlin'le Swift Flutter değil de HTML, CSS, Bootstrap'ı bu W3 Schools'tan öğrenebilirsiniz.
Evet, bu kısa <laughs> dersimize katıldığınız için sizlere teşekkür ediyorum. Eğer sorularınız olursa sunguerdemgünaltay.com veya Instagram adresi sunguerd'den bana ulaşabilirsiniz. WordPress serimiz bu şekildeydi. Umarım bu seriyi beğenmişsinizdir. Gelecek serilerde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. İyi günler.